Merhaba arkadaşlar, bu hafta sizlere Campout'un katlanır ateş sehpasından bahsedeceğiz. Günümüzde çoğu kamp alanında zemin üzerinde ateş yakılmasına izin verilmemeye başlandı. Zemin üzerinde yakılan ateşin doğaya ne kadar zararlı olduğunu sizler bir şekilde duymuşsunuzdur. Fakat galiba bizi daha çok ilgilendiren kısmı kamp alanlarında yakılmış ateşlerin çirkin bir görüntüye sebep olması sanırım. Bilinçsiz ve duyarsızca sadece 1 metre aralıklarla yakılmış ateşler zemin üzerinde öbek öbek karartılar yaratıyor ve maalesef o bölgede uzun bir süre ot yetişmiyor. Bu durum kamp alanlarının zamanla güzelliğini kaybetmesine sebep oluyor ki artık zeminde ateş yakılmasına izin verilmiyor. Bu tip görüntüleri kamp aktivitelerim olan videolarımda sizlere defalarca göstermiştim. Artık kamp alanlarında ortak kullanım için bir ateş çukuru ve bireysel kullanımlar için sınırlı sayıda orman şöminesi bulunduruluyor. Bu durum kamp alanlarında orman şöminesi bulamadığınız zamanlarda ateş yakamayacağınız anlamına geliyor. Kamplarda ateş yakmak benim için kamp yapmanın en önemli nedeni. Ateşi izlemek, sesini duymak benim için rehabilite edici tarafı olması sebebiyle ben de bireysel orman şöminemi bulundurma ihtiyacı doğuruyor. Malum orman şömineleri bir hayli hacimli malzemeler ve arabayla dahi giderken ciddi yer kaplıyorlar. Ben kendi orman şöminemi çamaşır makinesi kazanından yapmıştım ve bunun videosunu da sizlerle paylaşmıştım. İlgilenenler için linkini şuralara bir yere ve açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Neyse, bu orman şöminesi benim gibi motosiklet ile kamp yapanlar için taşınması pek mümkün olmayan bir malzeme. Benim katlanabilir, hafif, portatif bir şömineye ihtiyacım var. Ve bu açığı gören firmalar bu ürünü piyasaya sunmuşlar. Gördüğünüz üzere bu orman şöminesi ya da ateş sehpası, siz her ne diyorsanız, portatif, katlanabilir yapıya sahip. Minimum hacimli ve sadece 380 gram ağırlığında. Ürünü aldığınızda bu şekilde bir kılıfla beraber geliyor. Bu kılıfın olması da gayet güzel. İçerisine ekstra malzemeler koyabiliyor veya çantanızda diğer eşyalarınızın kirlenmesine izin vermiyor bu çanta. Ayakları tamamen alüminyum malzemeden yapılmış. Kurulumu yapıldığında 42'ye 42 ve 45 cm gibi bir ölçüsü oluyor. Ateş yaktığımız üst yüzeyi ısıya dayanıklı metal bir bölümden oluşuyor. Ve böylece alttan rahatlıkla hava alarak külleri aşağı dökülmesine izin vermiyor. Bir yerden başka bir yere taşınmasında da ayakların gergin tutması gerekiyor. Ve şunu da söylemeliyim ki aşağıya yüksek ısı veriyor. Eldivensiz uzun süre taşımanız pek mümkün değil. Ayrıca üst zemin her ne kadar ısıyla genleşip düzgünlüğünü yitirmiş olsa da rüzgarlı havalarda küller etrafa uçuşabiliyor. Yine de bu olumsuzluklar benim için bu ürünü kullanmama engel değil. Sizler de benim gibi düşünüyorsanız bu ürün vazgeçilmez kamp malzemeleriniz arasına girebilir. Dilerseniz şimdi görsellerimizi izleyerek videoyu sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.